Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Yeni bir günde yeni bir içeriğimizle karşınızdayız. Ebru ile birlikte bugünkü ekonomik gelişmeleri değerlendireceğiz. Selamlar Ebru.
Merhaba Özgür.
Ee, yeni katılan izleyicilerimiz, sizler de hoş geldiniz. Umarım bu videoyu da izlersiniz ve bu videoyla yeni ulaştığımız izleyiciler de aramıza katılır, abone olurlar. Ee, şimdiden teşekkür edelim onlara da. Evet, e, gündemde e, bir iki gelişme var. Birden fazla gelişme vardı. Biz iki tane konu başlığını seçtik. İstersen o konu başlıklarından başlayalım.
Evet. Ya dün ne güzel yani işte benzine indirim gelecek diye hani önce mi söyleyeyim sonra mı söyleyeyim, kapatırken söylersen mutlu bir haberle kapatırız falan dedik ama bu bir gün bile sürmedi. Ee, Cumhurbaşkanı iki bin yirmi iki yılı e, bütçe kanununda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifini meclise sunmuştu. Ek bütçede de şöyle bir şey var Özgür. E, benzin, motorin ve tüp gaz gibi ürünlerden alınacak ek verginin arttırılması. Rakamı da var. Rakamını da görünce çok can sıkıcı. Kanun teklifiyle petrol ve doğalgaz ürünlerinde tam kırk yedi milyar iki yüz yedi milyon dokuz yüz elli iki bin lira ek vergi geliri elde edilecek. Yani bu ne demek oluyor?
Yani bütün vatandaşın cebinden çıkacak olan parayı söyledin yani. Ekstra olarak çıkacak olan parayı. Yani bunu e, seksen beş milyona bölebiliriz. Ya da e, aylık satılan yakıt e, litre bazı üzerinden bölüp onun fiyatını çıkartabiliriz. Yani burada sürekli olarak konuştukları sırada enflasyonun yıl sonuna kadar hangi seviyelere düşeceğiyle ilgili açıklama e, hiçbir şekilde dillerinden çıkmadı, bitmedi. Fakat e, enflasyonu düşürme beklentisi içerisinde biz bunu açıklamaları beklerken diğer taraftan cebimizden ekstra para çıkması ile ilgili haberlere tanık oluyoruz sürekli.
kırk yedi milyar iki yüz yedi milyon. Küsuratı da var da küsuratını tekrar söylemeye gerek yok. Peki şimdi iki ülke arasındaki beş farkı bulmanı isteyeceğim ama bir tanesi çok net, ayan beyan ortada. Ee, biz de işte ek bütçede bir daha böyle bir, e, ek gelir elde edilecek bir kalem varken Amerika ne yapıyor? Yakıtlı vergiyi geçici olarak kaldırmayı değerlendiriyor. İki gündür Amerika'da yani sürekli bu haberleri duyuyoruz Amerika ile ilgili.
İşte daha önce bir videomuzda söylemiştim, biz kıymetli vatandaş değiliz diyerekten, bizim değerimiz yok e, bu anlamda ama e, elin vatandaşı kıymetli, elin vatandaşı değerli, elin vatandaşının hayat standartları önemli. Hayat standartlarından kastım böyle lüks bir yaşantıdan bahsetmiyoruz.
İnsani.
Enflasyon altında ezilmemesiyle alakalı alınması gereken kararlar, çünkü ülkenin tamamındaki insanları etkiliyor. Üst seviyesi, orta seviyesi, alt seviyesi, bütün hepsini etkiliyor abi. Bugün işte bugün itibariyle bizde ekmek beş liradan satılacak birçok yerde. beş liraya. Ortalama bir Türk ailesinin evine günde dört kişi olduğunu varsaysak en az altı yedi tane ekmek alması gerek demektir.
Ki biz toplum olarak ekmekle beslenmeye alışık bir toplumuz yani.
Öğünlerinde baz alırsak. Evet.
E, peki şeyde halk ekmekte bir değişiklik yok ama değil mi?
Halk ekmek devam ediyor.
Onlar iki lira olarak devam edeceklerini açıkladılar. Tabii onlar da buğday fiyatları vesaire ya da aldıkları un fiyatları üzerinden buna ne kadar direnebilirlerse, fakat halk ekmeklerinin önü ortada, bütün vatandaşlar görüyordur yani oradaki kuyrukları ve orada o yetmiş seksen yaşında insanları gördükçe benim içim parçalanıyor. Ben o sıraya giremiyorum. Sanki onlardan birisinin hakkını, yani onun evine gitmesi gereken ekmeği alacakmışım, gasp ediyormuşum gibi geliyor. Ben o sıraya giremiyorum.
Evet.
Başkasının adına utanç yaşıyoruz yani resmen şu anda. Bu ek vergi zaten hani akaryakıtta yapılacak olan ek vergi olayı sadece akaryakıta kalmayacak doğal olarak. Çünkü bu bizde standart, bütün Türkiye vatandaşları bilir. Ee, evet, benzine, mazota yapılan zam o araçlarla taşınan bütün ürünleri market fiyatlarına yansır, etiket fiyatlarına yansır, perakende fiyatlarına yansır.
Domino etkisi her şeyi etkileyecek.
Bu vergi haberi bile şu an insanların, üreticilerin, perakendicilerin hazırlık yapmasına sebep olmuştur. Yani bu fiyatlar iki gün sonra şuraya gelmek zorunda kalacak. Ben bu ürünü bugün bu fiyattan satarsam yerine yenisini koyabilecek miyim hesap ederek bile fiyat etiketleri hazırlanıyordur şu anda.
Doğru, kesinlikle öyle. Peki, iki konu belirledik demiştin. Diğer konumuza geçelim o zaman. Diğer konumuzda herhalde yarın e, Suudi Arabistan Veliaht Prensi geliyor Selman. E, Türkiye'ye gelecek. Gelecek de neyle gelecek? Biraz da o bekleniyor tabii. E, piyasalar bir döviz kaynağı beklentisi oluştu piyasalarda. İşte para gelecek, dolarlar gelecek, biraz daha rahat edilecek diye düşünülüyor. Acaba öyle olacak mı? Bir de e, bazı anlaşmalar yapılacağı söyleniyor. Bakalım o anlaşmalar hangi yönde olacak? Gerçi açıklamalar var, işte enerji, güvenlik ve ekonomi alanında deniyor ama hani bir şeyleri mi satacağız karşılığında, ne olacak, swap mı yapacağız, nedir? Daha detaylar belli değil tabii. Onu da yarın.
İşte burada e, varlık fonuna aktarılmış olan şirketlere bakmak lazım. Yani onların arasından bir tanesi cazibe merkezi olabilir e, Arabistan için. E, sonuçta para sıkıntıları yok. Para sıkıntıları olmadıkları halde e, onlar da faiz arttırımına gittiler. E, yani bu faiz arttırımı olayı bir popüler bir hareket değil. Ekonomik ekonomi matematiğinin gereksinimleri doğrultusunda yapılan. E,
Araplara nas işlemiyor. Demek ki onlar için nas önemli değil.
evet. E, nasılsa işlemiyor yani enteresan bir şekilde. E, ve şu an oradan gelme, gelme ihtimali olan, daha bu net değil, konuşuluyor. Ortada dönen rakamlar da var. Yani gerçekçiliği de e, her şeyi tartışılır. Çünkü bu tür e, spekülasyonlar hep ortada döner. Yok şu kadar milyar dolar gelecek vesaire bilmem ne diyerekten. Seçenek dahilinde olabilir. Fakat bunun karşılığında ne vereceğiz? Bunu hiç konuşan yok.
Evet.
Yani Arabistan'dan bize üç yüz milyar dolar gelecekse üç yüz milyar doları al kardeşim, din kardeşiyiz diye mi verecek bize?
<laughs>
Tabii ki öyle bir şey yapmayacak.
Tabii ki öyle olmayacak.
Evet, tabii bir de Perşembe günü de Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bir gün öncesinde Suudi Prens geliyor. Ertesi günü Merkez Bankası faiz kararını açıklıyor. Bakalım oradan gelecek paralara göre mi hareket edilecek, beklentiye göre mi hareket edilecek, yine bu sefer nas pas mı denilecek, yoksa Cumhurbaşkanı daha önce açıklamalarda yapmıştı yani çünkü faizi daha da aşağıya çekeceğiz diye. Yoksa yani oradan gelecek olanla ya da görüşmeler akabinde bir faiz indirimi çok e, kuvvetle muhtemel olmasa da yine de dillendiriliyor. Yani hani küçük de bir seçenek olsa da yine masada aslında.
Yani şimdi aslında orada Cumhurbaşkanı e, yani hani bir nevi elini göstermiş oldu. Bundan sonrası tamamen e, Merkez Bankası Başkanı'na bağlı. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı dedik yani faiz indirmeye devam edeceğiz dedi. E, yıl sonuna kadar elimizde olan süre belli. altı aylık bir süreç var. altı aylık süreç içerisinde kaç puan indirmesi planlanıyorsa ona göre dağıtılmıştır bu mevzu.
Yani Özgür, biliyoruz ki Merkez Bankası Başkanı tek başına böyle kararlar veremiyor yani. O yüzden artık top Merkez Bankası Başkanı'nda değil.
Ama e, Merkez Bankası Başkanı sıfır virgül yirmi beş puanlık bile bir indirim yaparsa e, sağ kol olur yani. Otomatikman böyle e, alacağı kararın ekonomi politikaları üzerindeki negatif etkisinin hesabını yapmadan böyle bir şey olursa, ki bunun ceremesini biz çekeriz zaten vatandaş olarak, e, çekmeye devam ettiğimiz gibi daha fazla sonuçlarıyla karşılaşırız. Her şeye gebe. Bekleyip göreceğiz orasını.
Tabii şu saatten sonra saatten sonra indirim değil, yani e, faizi yükseltseler bile hiçbir işe yaramayacak, öyle görünüyor.
E, istişare yapıp bekleyeceğiz. Bitti o süreç.
Onu da yaşayıp göreceğiz bakalım. Yarın da e, yani çarşambada, perşembede önemli. Biz yine onları değerlendirmek için burada olacağız. Sevgili izleyicilerimiz de gelir lütfedip bizi izlerlerse biz çok mutlu oluruz. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Aynen sözüne katılıyorum. Her gün aramıza yeni katılan birkaç kişinin olması, e, videoların altında yorumlarını dile getirmeleri, değerli vakitlerini ayırmaları e, bizi çok mutlu ediyor. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Umarım yeni izleyicilerimize ulaşırız bu videoyla da. Görüşmek üzere.